Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar birbirinden farklı bir video. Bu videomuz arkadaşlar P K X D ve gerçek hayatın e, farkları ve benzerliklerini sizlerle birlikte öğreneceğiz ve öğreneceğiz, evet. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. P K X D ile aynı olan ve yani P K X ile gerçek hayatta aynı olan ve P K X D ile e, gerçek hayatta olan şeylerin farkı. Bunları hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlarım, böyle bir ev dünyamızda vardır. Çünkü bir sürü ay, böyle bir ev vardır, evet arkadaşlar. Böyle bir ev de vardır. Böyle de vardır. Böyle de vardır. Yani şöyle göstereyim. Bu da vardır. Şimdi diyeceksiniz ki böyle bir ev, yani böyle asansörlü, evet var. Böyle gidiyor. Gerçekten olan bir şey var ama yükleniyor yazısı yok. Şimdi ben ilk başta farkını söylemek istiyorum. Burada e, girdikten sonra yükleniyor yazısı gerçek hayatta yoktur arkadaşlar. Direkt gidersiniz. E, ikincisi hemen bir bakalım. E, ikincisi arkadaşlar bakın. Biz hani böyle nem, teker teker yeriz. Biz bastığımız anda bu hemen yiyor. İkinci farkımız ise bu. Ben de sizlerle birlikte şimdi e, arayarak bakıyorum. E, başka... Şimdi arkadaşlar buradan bir çıkalım, size bir şey göstermek istiyorum. Bir fark var, o gerçek hayatta asla olmaz. Öyle bir şey yapmazlar zaten de. Bakın arkadaşlar, şurada bir hızlandırıcı var. Ay yüzüyor. Ay bu bug'ı öğrenmem gerekiyor bir ara. Evet, buradaki hızlandırıcı bizim gerçek hayatımızda yok. Biz nasıl hızlı koşuyorsak gerçekte de öyle hızlı koşarız arkadaşlar. Tamam, bunu da yaptık desek. Tamam, Crazy Run falan olabilir. Pet Parade olabilir ama arkadaşlar. Ee, bakın koyun ya da böyle bir e, unicorn. Gerçek hayatta unicorn diye bir hayvan yoktur. Gelin hayvanlardan biraz devam edelim farklarını, farklarımızı. Geyik, kirpi, manda, su aygırı, kirpi, karapanter, koyun, domuz, yabani domuz, at, ornit, ornitorenk, köpek, bug, bug, su aygırı, kedi, tek boynuzlu at, dinozor, e, fil, ateş tilkisi, timsah, köpek balığı, gergedan, rakun, beyaz tavşan, inek olabilir bazıları ama bazıları mesela unicorn gibi, unicorn sadece bir ad vardır. Ama gerçekte unicorn diye bir hayvan yoktur arkadaşlar. Bunu da şimdiden söylemiş olayım.
Ve özellikle arkadaşlar hayvanlar böyle işte bahane istiyorum gibi şeyler söyleyemezler arkadaşlar. İkincisi bu. Bir de arkadaşlar bizim gerçek hayatımızda elmasla bir şey alınmaz genel olarak. Elmas vermezsin genel olarak. Paraya da kuruş verirsin. Ee, onları vererek alırsınız. Ee, üstelik arkadaşlar bedava pizzacı da olamayız <laughs> ne yazık ki. Hani bedava pizzacı olamayız. Bir de arkadaşlar Crazy Run ve Pet Parade'den de e, gerçek hayatta olsalar bile onlardan da para kazanamayız. Meyve toplama da aynı şekilde. Meyve de toplayabiliriz. Çiftçi olsaydık, bahçelerimizden meyve toplasaydık yani genel olarak çok para kazanmazdık. Kazansak bile. Burada para kazanıyorsun ve robota veriyorsun. Robot. Gerçek hayatımızda robot olabilir ama konuşan, ha, konuşan da robot var da. Yani bedava pizzacı olamazsınız arkadaşlar. Yani bedava pizzacı olabil yani olamazsınız gerçek hayatta. E, bedava yani pizzacı olmak için de onu çalışarak hakkınla kazanman gerekiyor. E, bir de ne var? Hmm, bakalım başka başka başka. Okul, ha neyse onlara girmeyeceğim. Çünkü onlar aynı. Mesela dükkana girelim. Şimdi dükkandan da size birkaç şey demek istiyorum. Bakın mesela arkadaşlar gerçek hayatta böyle kostümler aslında parayla falan filan da kazanılır. Ama burada elmasla kazanılıyor. Gördünüz mü? Burada bir gerçek değil. Burada bir e, hayal unsuru var. Yani oyun unsuru var. P K X D ve gerçek hayatın farkları. Burada gerçek hayatta bunu parayla alman gerekir. P K X D'de ise e, elmas alıyorsun ve gerçekten dünyada bu var mı o da bilinmiyor arkadaşlar. O da var. Yani bilindi mi, bilinmedi mi, yaptılar mı, yapmadılar mı onu da bilmiyoruz. Dünyamız çok değişiyor biliyorsunuz ki. Devam edelim. Şimdi bakın burada bir şey bulmaya çalışacağım. Bakın yüz yirmi lira diyor, yüz otuz lira diyor. Mesela bunlar. Bunlar da aksine bu da özellikle. Bunlar para kazanılır. Ee, gerçek hayatta ise bunlar para kazanılır. P K X D'de ise altın da kazanılıyor. Fark ettiyseniz burada da bu mesela. Ay, bunu alıyormuşum ya. <laughs> Bu da öyle arkadaşlar. Ya da bu, ya da bu, ya da bu. Bunlar hep parayla kazanılan şeyler. Bunları e, yani parayla alınan şeyler. Bunları elmasla alamazsınız gerçek hayatta. Gelin, evet reklam geldi arkadaşlar. <laughs> Durduruyorum.
Evet arkadaşlar. Bir de şimdi gelelim buraya. Burada bakalım. Burada arkadaşlar. Ha, burası normalmiş zaten. Tamam, buraya hiç girmiyorum. Ha, buraya da girelim. Arkadaşlar gerçekte e, biz buradan bir şey almak için bakın tamam burada parayla satılıyor. Ama biz kendi saçlarımızı boyayarak yapabiliriz. Rastgele seçemeyiz ya da kendi oy, ya da kel kalamayız. Yani kestirmezsek saçımızı kel kalamayız. Ya da saçlarımızın boyutunu bu şekilde ayarlayamayız. İlla bir kuaföre gitmemiz gerekiyor ve yüzümüzü de ayarlayamayız. Yüzümüzün şeklini ancak biz ayarlayabiliriz arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Heh. O zaman birkaç yere daha bakalım gelin. Size birkaç şey daha göstereceğim. Sonra artık ger- gerçek hayatla P K X D'nin benzerliklerine bakalım. Ha, mesela arkadaşlar e, dünyamızda böyle robotlar yok. Böyle dünyamızda yani şehrimizde yaşadığımız yerlerde bizim e, mahallemizde böyle bir robot yoktur. Ama P K X D'de var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şeye gitmek istiyorum. Hmm, meyve toplamaya gitmek istiyorum. Meyve, meyve toplamada da size demem gereken birkaç şey var. Hemen gidelim o zaman arkadaşlar vakit kaybetmeden. Bakın tamam arkadaş, tamam arkadaşlar buradan alabiliyorsunuz ama bunları bu kadar para almıyorsunuz. Yani toplayabilirsiniz gerçek hayatta ama yani mesela siz çocuksunuz, topladığınız para kazanabiliyor musunuz? Kazanamıyorsunuz. Çünkü siz daha çocuksunuz ve çalışamıyorsunuz gibi. O yüzden arkadaşlar bu da öyle. Ben çok <laughs> girmek istemiyorum artık. Ha bir de yapılabiliyor muyum? Şuna bir bakmak istiyorum. Yok, yapılamıyormuş. Olsaymış belki Roblox'ta gösteririm. Roblox ve gerçek hayat. Ha. Şimdi son bir şey daha göstereceğim. Ondan sonra artık gerçek hayat ve P K X D'nin benzerliklerine bakalım sizler de. Bakın arkadaşlar. Yani bir insan yani gerçek hayatta buraya zıplayamaz. Yani bir kendi evinin çatısına insan zıplayabilir mi? Zıplayamaz. Bu bir gerçek hayatta insan zıplayamaz ama P K X D'de ise zıplayabilir insan arkadaşlar. Ya da en kötü güçlendirici olur P K X D'de çünkü güçlendirici var. Ama biz e, gerçek hayatlarımızda ise merdiven kullanarak çıkıyoruz bir şeylere genel olarak. Hemen buradan da evimi değiştirmek istiyorum. Evet şimdi e, artık bence vakit kaybetmeden gerçek hayat ve P K X D'nin benzerliklerine geçelim arkadaşlar. Şimdi benzerlikleri böyle evler olabilir, evet. Hatta e, evin içinde bir, birkaç şey demek istiyorum. Hemen yüklenebilirse.
Evet, şimdi arkadaşlarım, ee, burada konfetiler patlatabilirsiniz, gerçek hayatta da koyabilirsiniz kendi evlerinizin girişlerine. Böyle bir şey de koyabilirsiniz, süs buna benzer. Böyle yastıklar da koyabilirsiniz, vardır illa. Bunları yani duvar renginizi bile seçebilirsiniz. Buradaki her şeyi koyabilirsiniz istiyorsanız. Ee, misafir odasına yapabilirsiniz. Buralara bir şeyler alabilirsiniz. Gerçek hayatta da alınıyor çünkü alınabiliyor. Ee, yani buradaki evin neredeyse her şeyini siz gerçek hayatta da aslında yapabilirsiniz. İlk katlı bir ev alırsanız neredeyse her şeyin aynısını yapabilirsiniz. Gelin bakalım. Bakın buradaki böyle bir alanı siz de yapabilirsiniz. Ya da buradaki mutfağa benzeyen bir kendi evinizde, yani P K X'deki mutfağa benzeyen bir kendi evinizde mutfağı da yapabilirsiniz. Pet odası da yapabilirsiniz. Biz mesela Leo'ya arkadaşlar kendine özel oda yaptık. Siz de yapabilirsiniz. Biz de yaptık çünkü Leo'ya. Hatta arkadaşlar yoga şeyi bile alabilirsiniz. Gerçekten yapılabiliyor. Matı falan filanları. İki katlı şey de alınabiliyor. İkisini de yatabiliyorsunuz. Yani her şekilde oluyor. Yani buradaki buradaki şeyleri de ıvır zıvırları da alabiliyorsunuz. Televizyonu bile alabiliyorsunuz. Gardırop alabiliyorsunuz. Yani buradaki buradaki banyodur, tuvaletidir. Her şeyi, yani genel olarak her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada neyse ona çok girmek istemiyorum. Burada da bir gardırop alabilirsiniz. Buraları süs koyabilirsiniz. Burada böyle eğer zaten zenginseniz yüzde yüz alabilirsiniz. Böyle kapatıp hadi sana aleyküm selam diyerek yumurtalarsınız. <laughs> Sonra açarsınız gibi. Burada yatak vardır. Burada işte bir şey bir şey artık yoruldum söylemekten. Burada oyun alanı alabilirsiniz. Burada koltuğunu alabilirsiniz ya da böyle çok güzel bir şey alabilirsiniz. Burada e, televizyon alabilir, te, bilgisayar alabilirsiniz. Bilgisayarınıza burada oturarak montaj yapabilirsiniz. Video <laughs> montajı ben çok yaptım. Yapıyorum da. Ee, burada banyo var. Alabilirsiniz. Bunu da yapabilirsiniz. Ve bunu da tuvalete de. Bence bütün odaları ben size teker <laughs> teker tanıtmış bulundum. Bence artık diğer şeylere, diğer gerçekçi şeylere size göstereyim. Evi tanıttım <laughs> genel olarak gibi bir şey oldu. Ben hemen hızlıca çok oyalanmak istemiyorum. Şimdi arkadaşlar siz sizin mahallenizde pet shop vardır. Ya da bir unicorn şeyi vardır. Ee, bir robot da bile vardır. Robotun bir yani böyle robot şeklinde bir robot şeklinde içine girdiğinizde kapı olduğunu düşünün. Girdiniz desek bu bir kapı olduğunu düşünün. Kapı açıldı. Girdiniz ve ding ding geldiniz. Yani spor yapabilirsiniz. Crazy Run'da, Crazy Run'da yapılabilir. Ama dediğim gibi parayla satılamaz.
Ee, para vermezden yani. Pet Parade'e de gidebilirsiniz. Pet Parade'e de yapabilirler. Böyle gerçekten basabilirsiniz oyunlarda ama para kazanmazsınız ya da kazanırsınız ama bir yarışma olur. O yarışmada atıyorum üç, e, kazanan üç bin alır gibi iddialarda ya da yarışmalarda kazanabilirsiniz arkadaşlar. Meyve de toplayabilirsiniz gerçek hayatta ağaçlardan, elmalardan, yani ağaçlardan, yerlerden portakal da toplayabilirsiniz. Karpuz da yiyebilirsiniz ama yerlerden dediğim gibi <laughs> karpuz yiyemeyiz. Çiğ çok kötü olur. Ya da arkadaşlar dediğim gibi yani kuaför olabilir, e, parti alanı olabilir, ağaçlar olabilir ve üstelik dondurma dükkanı bile olabilir ve arkadaşlar üstelik ağaçların içinden bile geçilmiyor. Bizim gerçek hayatımızda zaten tostasak herhalde bayılırız. <laughs> Böyle gıt gideriz. E, ya da burada parti yapabiliriz. Gerçek hayatta da parti yapılabilir. Çok güzeldir. Şöyle hatta biraz dans edelim. Disco, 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 disco. Disco, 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 disco. Bütün takipçilerime gelsin bu. Ve disco. Tamam. Şimdi e, anlatacağım bir şey daha var. O da arkadaşlar. E, ha bir şey unuttum. Bakın gerçek hayatta böyle gidip ışınlanamazsınız. O da vardı. Devam ediyorum şimdi ben. Ha, bir de son kez daha bir şey diyeceğim. E, farkı. Bu eve basıp böyle evinizi tık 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 seçemezsiniz. O da var. Bu kadar. Devam edelim. Bu arada evinizde beğenme tuşuna da basamazlar. <laughs> Tamam, bu kadar gerçekten. Söz veriyorum bu kadar. Burada e, sizde sizin şeylerinizde de bir sürü ağaçlar olabilir. Şimdi buraya girmek istiyorum ben. Herkesin yani bazılarının olmayabilir ama hani bazı e, evleri de böyle bir şeyler oluyor arkadaşlar. Yani bu da bir gerçek P K X D ve gerçek hayat gerçek. Bakın bizim evimiz bile gözüküyor. Bir de başka yerlerde gezdiğiniz Kuşadası'dır işte. Yani farklı yerde de olabiliyor arkadaşlar. Başka da bir şey demeyeceğim. Hemen şöyle evime gidip kapanışı bence yapalım arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, artık videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve hala ama hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.